I'm on a new level. I'm on a new level.
Öldürmenin verdiği heyecan.
I'm on a new level. Bought me a new shovel.
Gösteri asla bitmez.
Arkadaşlar bakın tabloyu önceden göstereyim. Ben maçın başında konuşuyorsam o maçı siz biliyorsunuz. Efsane bir maç geliyor demektir. Gidin yiyecek içecek ne seviyorsanız alın. Arkanıza yaslanın. Bir yaklaşık yirmi beş dakikanın otuz dakikanın keyfini çıkartın. Hepinize şimdiden keyifli seyirler. Burada videoyu beğenin. Çünkü zaten ileride beğeneceksiniz. Haydi maçımıza geçelim. O zaman giriyor videoya ben.
Hmm.
Heyecanlı mısın? Çünkü dağıtacaklar bizi şu anda.
Hmm.
Gelişe bak. Oo, bitsin oyun. Max damage'ım şu an. Arkadaşlar videonun başından da gördüğünüz üzere gerçekten unutulan bir karakter vardı. Hiç maçlarınıza Jhin gelmiyordu. Ben biliyorum. Çünkü benim de maçlarıma Jhin gelmiyordu. Kimse Jhin oynamıyordu. Riot da bunu duymuş ki Char'ı bufflamış birazcık oynayalım diye. Bakalım nasıl olmuş buff'la beraber. Vur oğlum Eray.
Vurdum kardeşim, sen de vur.
Ben vurmaz olur muyum? Dördü elemana vurdum. Hmm. Şu olayı kim sevmez ki?
Dört.
Ah ulan güçlü şeyin olsa, yeteneğin olsa. Alalım bir barikat. Oh. Dört. Kanka kuleyle beraber biraz can yaktılar ama.
Ne amına ko.
Eray da mızrağı <laughs> kafasına fırlattı adamı.
Oğlum bak git dedim, gitti.
Heh. Haydi base atalım.
Neden?
Kaplumbağa dedi. Eray, bu, bu aralar herkes hasta lan.
Değil zaten.
Harbiden yani bak benim de boğazlarım böyle bir şiş gibi sanki. Gece mi yamuk yattım, ne yaptım?
Ay şimdi her mevsim geçişlerinde böyle olur.
Oo diyorsun.
Ya tabii ki her şeyin istatistik
Extreme form.
Eray sen de aşırı astroloji ilgili bir insan tipi var, doğru mu?
şeyi var kardeşim. Kardeşim Mars'taki hareketlerin hepsini ben hesaplıyorum.
Diyorsun.
Olsun.
Kanka vururlar. Yani I told you bro.
Rezalet.
Devam et.
Böyle haşat ederler adama. Kanka yalnız altıdan sonra bunlarla hiç şakaya gelmez bak ben sana diyeyim.
Abarttı onlar da.
Şaka yapılmaz bunlarla. Gayet iyi abi. Bu da artık yemeğin üstüne tatlı oldu. Oha W'm kaçtı. Tamam. Oğlum niye kaçıyorsun? Lee Sin de geldi killini götürdü vallahi çakal. Kanka bunu keseriz lan, ne yapıyor bu?
Ha, Ahri de geldi ama. Ulti ile geliyor hem de.
Tamam bunu kestir bana ya. Oo! Helal lan.
<laughs> Boy.
Oğlum vay arkadaş. İyi oynadık he. Dafidak. Helal oğlum. Aha. Oy!
I know.
E var, E var saat, E var saat.
E yok iki saniye.
Ya, şoplamışsın çakal.
Nice. Vay, C T L altı basıyor bir de rezalet.
Bak abi pingleyemiyoruz. Harbiden şu canlı olayını kaldırmışlar ya. Pantheon canlı yazarsam C T C T C dersem böyle pingleyebilirim.
Ya rezalet ya. Vur ona. Samir'in üstüne rushla.
Sonra üstüne rushla.
Evet.
Oğlum, Jhin ya. Özlemişim lan Jhin oynamayı. Bir de bir tur daha Jhin oynayacağız ya şimdi Lux'la.
Evet. Geleceğim. Aha. O skill'in bittiyse ne yapacağım?
Öyle bayıldın.
Düz vurmaya geleydin lan. Üzüldüm.
Bayıldın kanka, neler düşünüyorsun şu an?
Satıldığımı düşünüyorum.
Flash attı ama ben ne yapayım?
Yani ulti... Yani ulti niye atıyorsun kardeşim yani?
E, ultisi bufflandı çünkü.
Gel düz. Bak kaçabiliyor.
İşte flash atarsam ben de kaçarım.
Bence bence ultisi istediği yöne atabilse keşke Jhin'in. Bir alan açmasa.
He, üç yüz altmış ulti.
Yani.
Dur, Char Sniper'sa. Bu arada ben ebedili seviyorum arkadaşlar.
Oturuyor ve şey al.
Jhin'i ben ebedili seven tayfadanım. O yüzden ayakkabımı bitirip ebediye başlayacaktım ki para yetmiyormuş. Dur şöyle yapalım.
Biraz gecikmeli geldi sanki X-Slash.
Dur kardeşim.
Of.
Hı.
Vallahi zorladı bu arada. Nasıl da izliyor. Gördünüz mü? Harbi bir izledi yalnız. Samira'da. Bu da bir gerçek yani.
Sen çok dik girdin desem mi? Bunları kavga ettireyim mi? Ne diyorsun?
Kanka ettir ettir. Adam ne yapsın de.
Biraz sen de kavga.
Ben de diyeyim ki hayır Leona gayet güzel oynadı, izlemediler diyeyim. Şey izledi diyeyim.
Hayır lan biz niye kavga?
Heh, tamam.
Hayır oğlum adamlar şey yap.
Ya biz kavga etmeyeceğiz. Biz doğuyuz.
Baba.
Onlar doğu değil.
Ay. Samira bak gülüyor. Bak benim de. Bak oluyor oluyor o iş.
Dur dur ben de diyorum. Yo gayet de Samira dalmadı. E Q ile girerdi oraya.
Aa ben aldım lan ejderi. <laughs>
İyi. Ebedi bitmiş. Önce onu tamamladım. Bak bak. Tapa gitmiş bir de.
Oğlum ben zaten ha.
Ben Leona'yı tutuyorum. Sen Samira'yı tutuyorsun.
Ha tamam doğru.
Daha ne yapsın adam? Leona çok derin daldı falan diyeceksin. Kavga edecekler.
Tamam. Oy ulti kullandırttın Adro.
Bir de ben kullanayım. Oy!
Nasıl lan? Nasıl tuttu?
Oha!
O nasıl tuttu ya?
Leona bana aşık oldu kanka şu an. Girelim mi? A D carry var, A D carry var diyor şu an adam. Şu hızlı koşma olayı ne güzel ya. Ayağı çabuk artı fırtına Bayçın.
Buna Bison değil. Beach'in.
Nasıl deniyor? Beach'in pardon. Oğlum Jhin oynamayı bayağı özlemişim ya. Ama ya önüme geçmeyecek mi kimse?
Seni severdim.
Oğlum niye önüme geçmiyorsun?
Renekton W attı. Ben ne yapayım?
Ahri'nin önüne geç.
Lan Ahri'nin önüne geçsem de ben öleceğim. Olmaz.
Buna bak ben öleceğim olmaz diyor. Bu adam da gidecek şimdi destek videoları atacak.
Tabii ben Pantheon'um oğlum. Şu an desteğim.
Böyle mi diyeceksin? Arkadaşlar aman bak biz ölmüyoruz.
Yersen.
A D C'nin önünden hep çekilin A D C ölsün mü diyeceksin?
Yersen desteğim kardeşim. Hasarlı ve taşıyıcı şampiyon oynuyorsam öyle. Tamam ben de onu kestim.
Kanka W'mle ben kill almak istiyorum. Biraz bekle, W range'im yok şu an. Tamam var şu an. Eyvallah. Abi takım da bu arada çok şey değil he.
Evet evet. Aha.
Vur kardeşim vur. Oy oy aman aman vanda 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 vanda. Dovanda vanda. Aha Adro. Double ulti atacağım buna.
Tamam ben de atacağım.
Gel.
Gel.
Sana atacaksın zaten.
Kanka stun.
Ya oha. Aa sıfır can. Rezalet hani bufflanmıştı.
Yavaş al, yavaş al. Sylas ne güzel drift atıyor ya. <laughs> iki bir.
Evet evet.
Yine iki aldık, bir verdik. Tamam. iki sıfır. Ne ruhu? Okyanus sevmem. Alev verseydi veya Hextech verseydi iyiydi. Renekton da Yasuo da on iki.
Geliyorum oraya. Samira da burada.
Aa, çok geç abi, çok geç. Q da atabilirsin uzaktan.
Ha totem.
Ben W atarım.
Tuttu. Ha ulti var.
Ulti atmış. Şu an çok sıkışacağız biz burada. Bak bak kim geliyor. Çok belli ya.
Evet.
Çok belli.
Renekton altı.
Mermisi biten çar oynuyorum oğlum ben.
Baksana adamlara ya. Hepsi hayvan gibi vuruyor. Güzel öldü o.
Kanka vuruyorlar vuruyorlar da. Çaldım bu arada.
Enti.
otuz beş gold geldi oğlum.
Aa. İyi o zaman. <laughs> Tuttum bir de.
Yani.
Orada. Oy. Baksana hasar abi ya.
İyi bari kill aldı Orianna. Sen aldın. Bence kesebilirsin şu an. İyi. Senin kesmene sevindim.
Çok iyi. Hadi yetiş. Çok iyi.
Oğlum bu adamı ne güzel kesiyorum lan. Kaç oldu bu artık?
<laughs> Yer değiştirdik adam.
Kanka vuramıyorum. Range yok.
Aa, Samira geliyor arkadan.
Flash yok bunun. Dördüm hazır.
W'm bekle, W'm bekle.
Attım o zaman reload'u.
Flash atacağım.
<laughs> Çiçek kesti adamı.
Çok iyi be.
Ejder?
Skin'i kattı bana bir de. Yok kanka, Sylas.
Kanka Ejder'e gidelim mi beraber?
Sylas doğdu. Şey de canım yok. Ultiyle giderim ben. Sen hiçbir şey alamıyorsan şey yap.
Ya ben gidemem. Oğlum Ejder'e vursana abicim, sen hala ne yapıyorsun orada ya? Öyle yoldayım.
Adro.
Dört vuruşta kill. Oh. Kanka Sylas. Tamam bunu çalınmadık yine.
Ne çalımladım adamları yalnız.
Hallettim bunu. Sen de onu. Renekton.
Oy!
Ejder'i de biz aldık.
Ah be Adro, ulti açmasa.
Helal. Samira'ya var mı?
Yok kanka.
Tam Yasuo yarıyor.
Samira top side'da. Arkadan gelebilir. Ulti. Ulti ile hasar vur bence bunlara.
Hallettim bunu.
Şöyle.
C'yi bitmiş.
Bak şuraya bak.
Kanka eşyam bitti.
Oha!
Flash'la girip Orianna ultisi kullandı, beni tekledi. Sylas. Oğlum karşı Orianna'dan daha faydalıyız ya. Şey, bizim Orianna'dan daha faydalı. Söyleyemedim.
Evet evet.
Ulan flame atamadı. <laughs> Yasuo kaç.
Böyle çok güzel.
Vur şuna. Lan keserdin onu.
Bitkinliği yok. Yine bitkinlik kaldı.
Alır mı ki Baron lan Eray? Sylas'ta flash yok.
Vallahi Leona bitkinlik var.
Baron'a koşalım ikimiz ya. Ben uzak görüş açacağım, ulti açacağım. Sen de bir şey olursa yakala. Diyeceğim ultim yokmuş. Olsun, koşuyorum yine de. Renekton koşuyor mu? Renekton daha uzak.
Gidiyorum ben ultiyle.
Tamam, ben görüş atacağım sana. Evet, vuruyorlarmış. Jungle'ları yok. Kanka topuk biraz.
Çok iyi kanka.
Baron'u da çaldırdık. Kolun güzelliğine bak. Sylas var buralarda.
Aha, çok iyi, devam et. Bir, bir E'si yok. Şu an vurabildiğin kadar. Kaçmak için atacak zaten.
Oğlum ne oynattık lan.
Tamam. Çok iyi maç oğlum, bu ne?
Vallahi ne oynattık. Elimize sağlık kanka. Ben başka bir şey demiyorum yani. Bu videoyu beğenin diyorum.
Ay, eline salatalık.
Başka bir şey diyeceksem. Hakkımı oradan yana kullanacağım. Bir buna, bir buna, bir buna, bir daha buna.
Leona var sadece. Kuleyi de yok ediyor, şuna bak. Çok güzel kaçtın abi şeyinden. W alırsın. Ha, önüne geçti baya. Devam devam. Oh! dörtte dört. Hadi. Bu maça yakışır kanka.
İstiyorum. Vallahi bu maçı istiyorum. Doge'a bak! Doge'a bak!
beşte beş.
G G.
Aa!
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Maça bak.